Sevgili Başkanım, milyarlarca dolarlık bir cirodan bahsediyoruz. Ekonomiye büyük bir katkınız var şüphesiz. En önemli sorunu nedir perakendecilerin? Sizden duymak isterim.
Perakendecilerin bence en önemli sorunu şu anda perakendecilerimizin bir yasası yok. Bir yasayla hareket etmek istiyoruz. Yani bu çok büyük diye bahsetmiş olduğumuz sektörün şu anda elle tutulur, gözle görülür, işlerimizi idare ettiğimiz bir yasamız yok. Bir yasa çerçevesinde belirli kaide ve kurallara bağlı olarak çalışmamız sağlanır ise bu trafik akışı da daha düzenli, daha hızlı, daha kaliteli olacaktır diye düşünüyorum.
TPF Başkanı olarak, Türkiye Perakendecileri Federasyonu Başkanı olarak perakendecilik sektörünün 2011'den itibaren önümüzdeki yıllardaki geleceğini nasıl görüyorsunuz? Bir özet alabilir miyim sizden başkanım?
Perakende sektörü olmazsa olmaz. Biraz önce dinliyorum programı, Reşat Bey de bahsetti. Kesinlikle olmazsa olmaz. Çünkü fabrikalar, üretici firmalar, tarım sektörü vesaire ne kadar üretim adına çalışma yapan kurum ve kuruluş var ise, sektör var ise bunlar perakendecilerle ürünlerini tedarikçilere, müşterilere sağlıklı bir şekilde ulaştıramadığı müddetçe bu üretimin hiçbir anlamı yok. Bu üretilen ürünlerin müşteriye ulaşma noktasında sağlıklı, hijyenik şartlara uygun, kaliteli, düzgün, uygun alıp uygun müşteriye ulaştıran perakendeciler kesinlikle sektörde ekonominin can damarları diye düşünüyorum. Biz olmazsak ürün müşteriye ulaşmayacak diye düşünüyorum.
Sayın Başkanım, katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Sizi bir kere daha kutluyoruz ekonomi gündemi olarak. Hayırlı olsun diyoruz ve
Ben kısacık bir şey ilave edebilir miyim?
lütfen buyurun.
Türkiye Perakendeciler Federasyonu olarak göreve geldik ve bizim bünyemizde yaklaşık Türkiye çapında 11 perderimiz var, derneklerimiz var. Ve bu 11 derneğimize bağlı yaklaşık 263 şirket bu alanda görev yapıyor. Bu derneklerimizle birlikte Türkiye Perakendeciler Federasyonu'nun yapmış olduğu faaliyetlerin zirvesi olan 2 yıldır da yaptığımız Yerel Zincirler Buluşuyor programımız var. Bu Yerel Zincirler Buluşuyor programımızı bu senede 27-28 Nisan 2011 tarihinde Sütlüce'de Haliç Kongre Merkezi'nde çok güzel bir mekanda hem 2 gün boyunca fuar alanları hem konferans şeklinde hem perakendecilerimizin problemlerini, sorunlarını gündeme getirebileceği hem de üretici tedarikçi firmalarımızla Türkiye çapında perakendecileri buluşturabileceğimiz bir program var. Sizin vesilenizle bunun duyurusunu bir kez yapmak istiyorum ve katılımcı firmaların burada özellikle perakendecilerimizle birlikte şimdiden yer almalarını arzu ediyorum. Sizin vesilenizle bunu duyurmuş oldum. Ben de teşekkür ediyorum.
Selamet Bey, biz de bu etkinliğiniz boyunca hem stüdyomuzda canlı yayın olarak hem de haber desteğiyle yanınızda olacağımızı şimdiden belirtiyoruz. İyi akşamlar diliyorum. Olmazsa olmazı olduğunu marketlerin hayatımızın konuşuyorduk başkanım.
Evet.
Selamet Bey de sizinle aynı fikirde, aynı şeyleri söyledi. Yaptığınız birçok iş var, proje var, üyelerinize katkılarınız var. Sadece ekonomiye katkıda bulunmuyorsunuz, üyelerinize de katkıda bulunuyorsunuz.
Evet.
Bunları konuşalım ama ekonomi haber başlıklarına beraber bakalım. Haberlerden sonra sohbetimizi koyulaştıralım.
Peki.
Haber başlıkları. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan bir dizi temas ve açılışta bulunmak üzere gittiği Ardahan'da vatandaşlara hitap etti. Ardahan'a 2002 yılında 200 bin lira hayvancılık desteği verildi. 2010 yılında 50 kat artışla 10 milyon yani 10 trilyon hayvancılık desteği verildi. Toplamda 8 yılda Ardahan'a verilen hayvancılık desteği 58 trilyon. Bugünkü rakamla 58 milyon. İthalde lütfen aracılara sömürülmeyin dedi.
Aracılara sömürülmeyin. Bakın bu konuda 2011 itibariyle Et Balık Kurumu artık sizin hayvanlarınızı en uygun fiyatta alacaktır, alabilecektir. Bunu niye söylüyorum? Bunu niye söylüyorum? Biz kasaplarda Anadolu'nun değişik yerlerinde kıymayı 30 liraya vatandaşımıza yedirtemeyiz. 28 liraya yedirtemeyiz. Ama ben biliyorum ki bu mesleğin içinden geliyorum. Bilirim bu mesleği. Bu mesleğin içinden geliyorum. Bilirim. Ben biliyorum ki buradan çok ucuz fiyatlarla işi bağlayan aracılar asıl vurgunu vuruyor.
Benim buradaki kardeşim maalesef adeta zor şartlar içinde zorluktan dolayı ucuz fiyatlarla elindeki hayvanı çıkarıyor. Bu konuda hep balık, İnşallah Tarım Bakanlığımız sizlerle direkt olarak irtibatları kurup alımları yapacak ve biz bu bölgelerde de bunlar için ayrı merkezler oluşturacağız.
Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, Türkiye ile Rusya arasındaki vize anlaşmasının önümüzdeki aylarda Moskova'da gerçekleştirilecek Üst Düzey İşbirliği Konseyi toplantısında nihai olarak imzalanacağını söyledi. Geri kabul anlaşması imzalandığını aktaran Davutoğlu, Türklerle Ruslar artık birbirlerinin ülkelerine vize olmaksızın, herhangi bir engel olmaksızın seyahat edebileceklerdir. Bu tarihi bir adımdır dedi.
3 milyona yakın Rus Akdeniz kıyılarında Türkiye'de kendi ülkeleriymiş rahatça tatillerini yapabilmekte, yaşayabilmekte. Binlerce Türk vatandaşımız, on binlerce vatandaşımız Rusya'da çalışmakta, büyük projelerde rol almakta. Bu işbirliği vizelerin kalkmasıyla aslında daha da önü açılmış şekilde devam edecek.
Tüketici Dernekleri Federasyonu TÜDEF, Danıştay Vergi Daire Kurulu'nun özel tüketim vergisi ÖTV zammının yürütmesinin durdurulması kararını uygulamadığı iddiasıyla Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ve Bakanlar Kurulu üyeleri hakkında tazminat davası açtı. TÜDEF Genel Başkan Yardımcısı Ali Çetin, hükümet ve bürokratları bu kararı uygulamamakta direnmektedirler. Biz de yargı kararına uymayan Başbakan ve Bakanlar Kurulu'na karşı tazminat davası açtık dedi.
Dünyanın en pahalı akaryakıtını kullanan ülke unvanına sahibiz. Bunun sebebi hükümettir. Çünkü 2002 yılında Başbakan iktidara geldiğinde 1 litre 95 oktan benzin 1 lira 55 kuruşa devraldılar. Oysa bugün 4 liraya gelmektedir. Yani AKP iktidarı döneminde 8 yıllık döneminde akaryakıt fiyatları %259, yıllık %33 oranında artmıştır.
Sevgili seyirciler, İstanbul Perakendeciler Derneği Başkanı Reşat Narman'la perakende sektörünü konuşmaya devam edeceğiz ama Göksel Tekiner uzmanımız hattımızda, Gedik Yatırım Portföy Yöneticisi Göksel Tekiner, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Haftanın son günü Göksel Bey, neler söyleyeceksiniz? Dolar düştü, euro yükseldi, altın düştü, az önce söyledik. Detaylarını lütfen sizden alalım, borsa özellikle.
Haftanın son gününde İMKB'de karışık bir seans vardı. Güne dünkü satış baskısıyla başladık ki gün içerisinde 64.471 seviyesine kadar bir geri çekilme yaşandı endekste. Teknik açıdan buralar artık aşırı satım bölgesi denen destek seviyelerine yakındı teknik göstergeler açısından da. Bu seviyeleri test ettikten sonra özellikle döviz piyasasında doların 1.586 seviyelerinin üzerinden satış yemesi ve gevşemesi özellikle 1.563 seviyelerine kadar bir geri çekilme yaşanmıştı en son baktığımızda. Dövizdeki bu geri çekilme dünkü sert düşüş sonrası ve bugünkü düşüşün de etkisiyle tepki alımlarıyla karşılaştık. Özellikle ikinci seans toparlama çabası hız kazandı. Ve İMKB 100 endeksi 639 puanlık yükselişle 65.927 seviyesinden kapadı. Burada yatırımcıların dikkat etmesi gereken unsuru şu şekilde düşünüyoruz. Özellikle kısa vadede yaşanan çok sert düşüşlerden sonra bankacılık hisselerine yaşanan özellikle satışlardan sonra önemli destek seviyelerine gelindi ve biraz da altlarına sarkındı birçok bankada. Burada artık kısa vadeli tepki hareketlerinin yaşanabileceğini düşünüyoruz. Önümüzdeki en büyük riskin Merkez Bankası'nın münzem karşılıklarıyla ilgili özellikle önümüzdeki hafta açıklayacağı karar olacak. Burada çok beklenmedik bir karar gelmemesi halinde endekste tepki hareketinin önümüzdeki hafta yaşanacağını düşünüyorum. En azından kişisel olarak görüşüm kısa vadede tepki yükselişlerinin önümüzdeki hafta görüleceği yönünde. Son iki haftadır çünkü çok sert bir düşüş yaşadık. Birçok hissede aynı düşüşü ve özellikle endeks üzerinde etkili olan hisselerde gördük. Yeni haftada da daha olumlu bir seanslar geçirilebilir. Özellikle haftanın ortasına kadar. Uluslararası piyasalarda ise altında gevşeme eğilimi devam ediyor. Teknik olarak üçlü zirve denilen düşüş formasyonu altın fiyatlarında geçerli oluyor ki altının ons fiyatı 1355 dolar seviyesinin altında kalındığı sürece önümüzdeki haftada 1320 seviyelerine kadar bir gevşemenin yaşanacağını düşünüyorum. Euro dolar paritesine baktığımızda ise burada 1.35 seviyesi kısa vadeli bir direnç seviyesiydi. Bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece yükseliş hareketinin, kısa vadeli yükseliş hareketinin dolar euro paritesinde devam edeceğini beklemekteyim. Bu seviyelerin üzerinde de 1.37'lere kadar haftalık periyotta bir yükseliş yaşayabiliriz. Şu anda aktarabileceklerim de bu kadar.
Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar Göksel Tekiner.
İyi akşamlar.
İyi bir hafta sonu diliyorum. Sevgili başkanım, marketlerin perakende noktalarının artık hayatımızın vazgeçilmezlerinden biri olduğunu konuşuyorduk. Sosyal bir katkınız da var. Bu yadsınmaz.
Evet.
Sadece sağlık ya da hijyen ya da gıda ile ilgili değil. Aynı zamanda herhalde dünyayı buradan da takip ediyoruz, değil mi? Reklamlar da bunlarla ilgili, bağlı. Yani bir işin görsel bir tarafı da var. Sosyal bir alan aynı zamanda.
Kesinlikle mağazalarımız sosyal alan haline de geliyor. Tabii bu şöyle, Biz vazgeçilmeziz. Yani perakende noktalı olarak vazgeçilmeziz. Tüketicilerimiz için, komşularımız için, bizi tercih edenler için bu öyle bir sosyal hale geliyor ki dediğimiz gibi <clears throat> mağazaları gezelim, vakit geçirelim, fiyatlara bakalım, ürünlere bakalım dışında
Şey kaldı mı başkanım? Unutmayın sözünüzü ama yani bir mağazaya girip, bunu da merak ediyorum ben. Fiyatlara bakıp bazı ürünleri alıp bazı ürünleri almayan, başka bir yere giden, bunu tespit ediyor musunuz? Araştırıyor musunuz? Neye baktı, neyi almadı, neden gitti?
kesinlikle.
Bunu merak ediyor musunuz?
Şimdi önce ilk söylediğimi söyleyeyim. Sosyal paylaşım o kadar ileri hale geldi ki mesela bazı müşterilerimiz bizde olduğu gibi, MOFAŞ'ta olduğu gibi diğer üyelerimizde de mutlaka böyledir. Bayramda, özel zamanlarda kasiyerlerimize baklava getirirler, börek getirirler.
Hediye anlamında mı?
Hediye anlamında. Çünkü her gün onunla sohbet ediyor. Her gün onunla sıkıntısını paylaşıyor, mutluluğunu paylaşıyor. Çalışan arkadaşlarımız bizde ulusala göre çok sıcak bir ortam vardır. Dolayısıyla <clears throat> böyle bir paylaşım sosyal olarak arkadaşlık diyebiliriz buna, fikir birliği diyebiliriz, ne bileyim günü geçirmek diyebiliriz. Her gün,
Ya da her şeyi yap. Yani hamburgerin yanına ayranı zorla koydurttuğumuz gibi bunu da başardık.
her gün, evet
Onu da bir eski bakkal muhabbetine neredeyse çevirdik yani.
her gün yaşıyoruz. Onun dışında tabii tüketiciye baktığımızda dediğiniz gibi hani bizde indirimde olan diyelim şeker var, makarna var. Yakınız diğer rakiplerimizle. Onlarda da başka ürünler var indirimde ve afişler var, insertler var, kataloglar var. Tüketicilerimiz bunları çok takip ediyor. Ve ucuz olanı Mofaş'tan, öbürünü başka ucuz olanı diğer firmadan, öbürünü diğer firmadan 3-4 firma gezebiliyorlar. Hani demokratikleşme diyoruz ya.
Peki fiyat burada birinci şey midir başkanım?
Tabii fiyat birinci tercih.
Tercihte.
Burada tüketiciye haksızlık etmeye gerek yok. Yani onlar da kendi özelliğini düşünüyorlar, kendi cebini düşünüyorlar. Ama önemli olan farklılaşarak, farklı şeyler yaparak genelde müşterimizi daha mutlu etmek, daha iyi tutmak.
Fiyattan sonra ne gelir başkanım sıralarsak? Yani öncelikli fiyat, sonra kalite, sonra ne?
Şimdi
Mağazanın dekorasyonu ya da işte oradaki görevlilerin ilgilenme biçimi bunu etkiler mi?
tabii, evet. Şimdi biz açıkçası bununla ilgili kendi nezdimizde MOFAŞ olarak anketler de yaptık. Her yılda anket yapıyoruz. Bizde fiyat evet önemli ama birinci öncelik fiyat değil. Bizdeki öncelik kaliteli ve mağazanın düzenli olması, hijyenik olması. Çünkü müşteri portföyüne göre değişiyor. Yani senin talep ettiği müşteriye göre değişiyor. Ama sektörün genelinde tabii ki fiyat birinci öncelik.
Bu son kullanma tarihi etiketlerinin değiştirildiği gibi bir kötü şaiya. Bu kötü bir dedikodudur değil mi? Böyle bir şey var mıdır?
Yok. Kesinlikle inanmıyorum da. Hiçbir arkadaşımız gerek Perder üyesi olsun, gerek halkın sağlığıyla birebir etkili olacak başka firmalar olsun, böyle bir çalışma yapacaklarını, böyle bir
Buna gerek de yok zaten değil mi? Yani bu neden yapacak mesela?
gerek yok.
Bu neden yapılır ki?
Söylenti dediniz ya, bence söylentiden başka bir şey değildir diye düşünüyorum. Çünkü hiçbir esnaf olan birisi insanın sağlığıyla, hakkıyla oynayamaz diye düşünüyorum. Sadece söylenti olduğunu düşünüyorum. Bunu takip ediyoruz. Tüketici çok ciddi takip ediyor. Etmesi de bizim için faydalı. Bizi daha iyi iş yapmaya zorluyor. Onun için ben bunun söylenti olduğunu düşünüyorum. Hiçbir kurum böyle bir yola tevessül etmez diye düşünüyorum.
Bu değişim dönüşüm destek paketi Sayın Başbakan'ın da söylediği yeni strateji belgesi, işte ticaret kanunu vesaire. Bir taraftan da Perder, tıpkı Türkiye Perakendeciler Federasyonu gibi üyelerinize daha kolay demeyeyim ama daha hesaplı ürün tedariki konusunda destek oluyor mu? Böyle bir gücü var mı? Ne yapıyorsunuz?
Şimdi biz açıkçası Perder olarak bütün amacımız tabii biz sivil toplum kuruluşuyuz. Biz sektörümüzün ve tüketicilerimizin haklarını korumak zorundayız. Aynı zamanda üyelerimizin haklarını da korumak zorundayız. Bunun için sürekli özel çalışma yapıyoruz. Mesela üyelerimiz için yaptığımız çalışmalarda özellikle üyelerimize katkı sağlamak adına birlikte hareket ediyoruz. Bu bütünlük biz gerçekten yani sektöre baktığımızda, diğer sektörlere baktığımızda biz Perder olarak, üyeleri olarak çok özel, çok sıcak, çok samimi, çok insancıl bir birlikteliğimiz var, bir paylaşımımız var. O bize birçok yolu kolaylaştırıyor.
Mesela Et Balık Kurumu'yla bir çalışmanız var biliyorum.
Bu aynen
Akaryakıtta galiba bir...
işte ona geleceğim. Bu birliktelikle biz Perder olarak daha güçlü kurum olduğu için, bütün sektörü temsil eden kurum olduğu için Perder olarak birçok anlaşma yapıyoruz. Mesela dediğiniz Et Balık Kurumu çok önemli bir olgu bence. Çünkü bunu federasyonla birlikte eski başkanımız Sayın Şeref Songör'ün de katkılarıyla Tarım Bakanlığı'yla birlikte yaptık. Çünkü o zaman biliyorsunuz et 18-19 milyona çıkmıştı.
Devlet ithal ediyordu ve sadece Perder ve Perder üyeleriyle böyle bir çalışma yaptık. Biz o sayede halkımıza daha ucuz ürün sunmak için ciddi çaba harcadık. Ve 23-24 milyona satılan, 24 telaffuzumu mazur görün, 24 TL'ye satılan etin kilosunu biz 16.90'lara sattık. Bu önemli proje. Sadece de Perder üyelerinde yapılan bir çalışmaydı. Sonrasında mesela Perder olarak akaryakıt firmalarıyla, telekom firmalarıyla, elektrik tüketimiyle, özellikle son dönemde elektrik tüketimin marjları düştüğü için bütün üyelerimizi bu avantajlardan yararlandırıyoruz ve ferdi olarak alamayacağımız, ferdi olarak avantaj sağlayamayacağımız ciddi kazanımlar sağlıyoruz ve bu kazanımlarımızın hepsini de burada derneğe hiçbir değer oluşturmadan hepsini üyelerimize yansıtıyoruz. Üyelerimiz sözleşme yapıyorlar ve bu haklardan faydalanıyor. İnanıyorum ki yani bizi rekabette, bizi masraflarımızda daha